Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, sizlerle bugün PES oynuyoruz mobilde. <clears throat> İşte bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. İşte öyle işte arkadaşlar, ne biraz şey oldu. Boş verin. Şöyle Beşiktaş vs Barcelona maç açacağız. Bakalım yani. O da Avrupa'da. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Tabii ki de Beşiktaş kazanacak ama şöyle genel ayarları da yapalım. Abi mevsim yaz da. Yok ya, yaz olsun hadi. Yer diyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yapmayı unuttum yani. Tabii ki de çok moralim bozuk arkadaşlar, ondandır. Şöyle maça gidiyoruz. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. 3 hafta oldu biliyorum. Artık düzenli böyle videolar gelecek yani. Çalışacağım yani. Belki bu videoya edit de gelir. Onu da bir bakıyorum. Şöyle pas ver abi. Hadi. Abi baştan gol atsaydım var ya. Oğlum. At abi şunu. At, at, at. Hadi. Hay anam. Bir saniye. Haydi. Ya koyayım. Bir de şey yapıyor ha. Ya şu oynamazsa değişiyor ya adamlar. Haydi hadi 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 aldık. Ah lan. Salağa bak salağa. Baba. Atamayacağız ama. Ya şu kamera yüzünden göremiyorum ya. Atamayacaklar, atamayacaklar. Hayır hayır hayır. Hadi lan. Hadi lan. Bu sayıyı göremeyeceksiniz siz. Oh, hadi. Ananı sikeyim seni. Şuraya koyacağım kamerayı. Abi atamasınlar ya.
Atamayacaksınız ki abi. Beşiktaş adamdır adam. Ha. Başka iki yerime de saldılar. Sardılar. Hayır ya. Şu an atak yapıyoruz. Atak yapıyoruz hadi. Şu an çok fena şey yaptık. Ya hadi lan. Aa! Oğlum heyecandan var ya. Hakem bir dur lan. Hadi. Ya şunlar da beyaz ya amına koyayım gibi. Hadi attık. Lan lan. Oh lan. Oğlum nasıl atamayacağız ya? Ah be. Oğlum çok güzel fena atak yaptık. Kornermiş bu arada. Ana Allah biliyoruz. Kazandık. Abi hadi lan. Allah'ım. Atla şunu. Hadi. Senin ayağına sokayım ben. Tamam. Ha. Ne oldu? Top bizde mi? Ha, değilmiş. Oh, hadi. Ya hayır, atamayacaksınız ki. Ya 0-0 ya bitecek ya şey bitecek abi. Bitti ki. Korner değil bu arada. Hava tam şey oldu abi. Çizgiden kaçtı. Ha bezde lan. Konuşuyorsun diyorlar amına koyayım. Atsana lan. Ya illa pas atacaksın ha. Hadi. Barcelona'yı yenersem var ya. Yeneceğiz zaten de arkadaşlar. Senin amına koyayım, tamam mı? Top da bir ayağımızda kalmıyor ki. Şu pas ver abi. At abi. Ya senin kaleci gibi var ya. İlk yarı bitti. Çok zorluyor abi. Çok. Haydi. Haydi başlıyoruz maça. Onlar da şu an top değil mi? Evet. Aynı renk ya. Aman oğlum, aynı renk ya. Karıştırıyoruz işte. Aldık ki. Ya. Ya abi biz değiştirmeye bilmiyor muyuz ya? Allah Allah. Hayır. Ananız kimsenin, tamam mı? At lan şunu. Pas ver abi oradan. Ananız kimsenin oldu be. Lan dur hadi.
Gel hadi hadi. Ananı sikeyim. Kasma. Lan dur. Senin Oxford'un amına koyayım bir dur lan. Allah Allah. Allah Allah. Top gel abi. Top bak ağzını sıçarım senin bak top. Tamam. Ya gel işte ya. Bir de adam değiştirme artık. Ya bu adam dursana. Alın güç. Ya ne biçim adamsın lan? Ha. Lan hadi. Gitsene amına oğlumun oğlu. Jose. Jose ne lan? Ay senin amına koyayım ayak gibi tamam. <gasps> Abi nasıl gol değil ya? Nasıl gol değil? Gol işte. Havadan gitmiş amına oğlumun topu. Arkadaşlar abone olun. Gerçekten bak 60 abone olduk. Hani size çok teşekkür ederim. Arkadaşlar yani sizden tek ricam abone olun, like atın. Hani ne oyun çekeyim falan yani. Ama Minecraft yani çok uzun sürer mi bilmiyorum. Çok uzun sürecek tabii ki de yani. Çok uzun şey yapacağım. Tut abi artık konuşarak da oynayabilirsin. Abi hadi lan. Hay senin kafana tüküreyim tamam mı senin? Adam ne yapıyor oğlum yerde? Atacak. Bu sefer atacaklar ya. Hayır ya. Ananı sikeyim seni tamam. Ben dedim. Attı mı atmadı mı? Attı mı atmadı mı? Çünkü bir gelmiyordu orada. Yok atamamışlar. <laughs> Öyle umuyorum. Evet atamamışlar. Vallahi atsalar da var ya. Şeyin amına. Lan yere niye yatıyorsun? Allah Allah sanki hakem bir şey yapacak ha. Şey yap amına amına. Böyle çarmıhını atarlarsa yere at. Ya hadi. Yürü yürü yürü. Ay abi atıyorlar ha. Vallahi deniyorlar biraz. Tamam bizde artık bu top.
Ne oldu lan? Amına kodumun oğlu. Ne oldu? Oh be. Aa. Beşiktaş şampiyon işte Beşiktaş. Aa. Oh. O top orada havada durmasaydı kişi beni takip ediyor ya birisi. Solumda birisi arkamda ha. Hani top da tam şey önüme geçti abi. Vurdum şeyi şutu. Ne oldu lan? Aa. Bak burada Barcelona'yı yenersem abi. Adamım ben adam, tamam mı? Zaten adamım. Ay, ay. Ne oldu lan Barcelona ha? Beşiktaş'ın gücünü alamadın mı hala? Ha. Ya tam geliyordum. Haydi lan. Attırmazlar abi, attırmazlar. Bunlar çünkü şey. Herkes diyor ya lan güçlü takım diye. Gelsinler bakalım. Atma. Tuttu onu, aferin. Bakalım güçlü mü şimdi öğreneceğiz. Bak güçlü değilmiş. Yani arkadaşlar diyeceğim hiçbir takım güçlü değil. Bak. Yani güçlü, herkes güçlü ama yani bilmiyorum artık. Bak Beşiktaş yenildi. 1-0 hem de 1-1. Vay be. Ha. Arkadaşlar dedim hani Beşiktaş ve Fenerbahçe yaptık. Galatasaray yaptık. Hani bu sefer abi Beşiktaş'la Barcelona'yı yaptık abi. Hani 1-0 yendik. Yani yaz gününde bir daha amına neyiz? Ya terliyorum arkadaşlar. Donla diyorum. Affedersin yani. Ya yani üstüme giydim. Dedim videomu çeksem falan çekeyim dedim. Yani arkadaşlar bu kadardı. Yani kaç dakika oldu? 11 dakika olmuş. 11,5 dakika sanırım, gördüm öyle. Arkadaşlar bak. Yani şortumu izliyorsunuz. Ya bunu da izleyin arkadaşlar. Bak, hani ben kendi videomu izliyorum. Öyle video da gelecek ama yakında, onu ben şey yapmıyorum. Yakında gelecek. Bir sürü böyle videom olsun. Hani arkadaşlar diyeceğim budur ki yani abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir de yorum yapın arkadaşlar. Brawl Stars'ta en son çektim. Hani hiç yorum gelmedi, onun için satın alacağım. Hani şu an yorum gelirse ona bakarım yani. Okuyorum çünkü yorumlarınızı. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu kadar da yorum atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz, cansınız arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Adamın dibisiniz arkadaşlar. Haydi arkadaşlar.